Evet kızım, bugün seninle ne yapacağız? Çok güzel bir deney yapacağız.
Evet. Biz tek başımızayız.
Evet, bu deneyimize çok eğleneceğiz.
Evet.
Arkadaşlarım da bizimle beraber eğlenecekler.
Evet ama biz tek başımıza yapacağız.
Evet, karbonat ve sirkeden yapacağız bu deneyimizi. Tamam mı kızım?
Evet.
Ondan sonra sirke ve karbonatı karıştıracağız.
Biraz buradaki yemeğiymiş.
Evet, sirke ve karbonatı karıştıracağız. Ne olacak sirke ve karbonatı karıştırınca?
Baloncuk karışacak.
Evet, baloncuklar oluşacak. Baloncukların içinde ne var?
Gaz.
Evet, gaz birikimi var. Gazla dolu baloncuklar. Şimdi bu deneyimizi yaparak görelim devamında.
Evet.
Evet kızım, başlayalım. Biz zaten karbonatımızı suya atmıştık, eritmiştik. Az bir şey kalmış içinde. Onu da karıştıralım.
Evet. Bu yemeğimiz.
Karıştırdık karbonatımızı. Şimdi mısırları koy kızım.
Biraz daha yememiş.
Evet. Mısırları dök içine.
Biraz dökeyim mi?
Evet, dök hepsini içine kızım.
Tamam, döktüm.
Dök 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 dök. Evet bak. Mısırların hepsi suyun dibinde kaldı. Hiçbir şey olmadı değil mi kızım?
Evet.
Evet.
Bu kadar sadece.
Evet, şimdi sirkeyi dökeceğiz. Dök kızım yavaş yavaş. Ben dökeyim mi?
Yok.
Az az dök.
Tamam.
Sirkeyi dökünce ne olacak? Baloncuklar oluşacak. Ve bu baloncuklar dipteki mısırları alacak, havaya çıkartacak. Yavaş kızım.
Az koydum.
Evet. Şimdi bak. Havaya çıkacak mısırlar. Az bir şey daha koy kızım.
Tamam. Aa, biraz baloncuk oldu.
Koy. Koy az bir şey. Tamam, yeter. Evet. Gördünüz mü?
Aa, bakın.
Sirkeyi döktüğümüz zaman dipteki mısırlar havaya çıktı. Neden havaya çıktı?
Çünkü bu gaz benim.
Çünkü gaz çok hafif.
Evet, gaz çok hafif.
Gaz çok hafif olduğu için yukarı kolaylıkla çıkar.
Evet.
Yukarıdaki havaya karışarak patlar baloncuklar.
Evet.
Daha sonra yukarıdaki mısırlar aşağıya iner. Gördün mü?
Evet.
Patladı, aşağıya indi mısırlar. Az bir şey daha dök.
Tamam. Patladı değil mi?
Evet.
Anne, şunu koyup yapayım mı?
Aşağıya iner. İndi. Koy kızım.
Anne, ben koyacağım.
Dur. Buna koy. Koy kızım.
Tamam. Aa, biraz çıktı.
Evet. Başka bir baloncukla tekrar yukarıya çıkacak mısırlarımız.
Ama çok korkuyorum ben.
Evet, dök kızım.
Hani kötü bir rüya gördüm.
Tamam, yeter. Gördünüz mü?
Ben
Başka bir baloncukla mısırlarımız yukarıya çıktı. Bu durum böyle devam ediyor işte.
evet ama şunlar
Çok eğlenceli bir deney.
giyip patladı.
Evet, çok eğlenceli bir şey bu. Mısırlar havada kalıyor baloncuklarla. Baloncuklar patlayınca aşağıya iniyor geri.
Evet. İnmedi ben dokununca.
Evet, gördün mü? Ne yapıyorlar onlar?
Evet. Yüzüyor.
Evet, yüzüyorlar. Görüyor musun bak. Baloncuk olduğu zaman yukarıya çıkıyorlar.
Şu böceğe benziyor şu.
Evet. Baloncuklar patlayınca geri aşağıya iniyorlar mısırlar.
Evet.
Tamam, yeter kızım. Daha dökmene gerek yok. Görüyor musun? Kendi kendine çıkıyor, iniyor.
Evet.
Kendi kendine çıkıyor, iniyor.
Evet.
Evet, yakından gösterelim arkadaşlarına.
Anne ben bunu nereye koyayım ki?
Evet. Bu durum böyle devam ediyor. Baloncuk olduğu da yukarıya çıkıyor. Baloncuk patladığında aşağıya iniyor.
Evet.
Dans ediyorlar değil mi kızım?
Evet ben.
Çok eğlenceli bir deney. Biz bu deneyleri yaparken çok eğleniyoruz.
Bu suyu deve çektik.
Evet. Daha da sizlere çok güzel deneylerimiz olacak inşallah. Daha güzel deneyler yapacağız. Dur kızım, onu dökme. Siz de bu deneyi yapabilirsiniz çocuklar.
Evet.
Çok eğlenceli, çok eğlenirsiniz.
Sen anne sen gözlerini kapat, ben ne yapacağım?
Hadi kızım, bu deneyimizi bitirelim burada. Arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Dur. Dur kızım. Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.